Yani ben bir ters bir durum hiç görmedim yani.
Hatta çok üstüne titriyordu.
E,
O kadar çok seviyordu ki Funda'yı. Ben e, yani bir oğlum olsa İrfan kadar severdim. Ve e,
senin için iyi bir damattı.
ya mükemmel, mükemmel.
Bir dediği iki edilmiyordu Esra Hanım.
Asla, asla.
Hı hı. En son e, sekiz Mayıs tarihinde Funda'nın kaybolduğu gün e, onunla bankadayken iletişim kuran, hatta görüntülü konuşan sendin. E, o gün ne konuştuğunuzu hatırlıyor musunuz?
Ben mi?
Evet, evet.
Ben görüntülü konuşmadım. Ha, şu, şunu konuştuk. Neredesin dedim. İşte ne, şöyle dedi, bankadayım dedi. Bankadaki işlerimi halledip konağa geçeceğim dedi.
Hı hı.
Ondan sonra tekrar bir kez daha haberleştim. Konaktayım dedi. Arkadaşımla buluşacağım dedi.
Evet.
Ee, buluşacağım, sorun yok dedi. Hani şeydeyiz, buluşacağız, haberleşiriz dedi. Kısa sürdü zaten, çok uzun konuşmadık. Daha sonra kapattık.
Seni al... Hı.
Saat beşe on kala civarı tekrar aradığımda bu sefer telefonu açamadı. Hani neden telefonu